Eskiden İstanbul'un merkezi yerlerinden birinde dedemin kıraathanesi vardı. Anlatacağım olay başıma geldiğinde on sekiz on dokuz yaşlarındayım. Mesleki seçimimi yapma konusunda yol ayrımında olduğum yıllar. Bir yandan da dedemin kıraathanesinde çalışıyordum. Sabahları çok erken saatte açıyordum mekanı. Öğleden sonra üçe kadar çalışıyor, ondan sonra da derslere gidiyordum. O sabahlardan birinde yine mekanı açtım. Çayı demledim, temizlik yapıyorum. Saat çok erken. Henüz ortalıkta kimseler yok. Şehir güzel bir bahar sabahına uyanıyor. Temizliği bitirdim, kendime bir çay koydum ve oturup gazetemi okumaya başladım. Yani eldeki imkanlarla yaratılabilecek bütün küçük mutlulukları yaratmıştım. İşte tam o sırada içeri kırk beş elli yaşlarında kilolu bir adam girdi ve aceleyle aşağıya mekanın tuvaletlerine indi. on dakika sonra da yine aceleyle çıktı gitti. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Adam giderken daha zayıftı. O gittikten iki üç dakika sonra da ben indim aşağıya tuvalete. Kapıyı açıp içeri girdiğimde bilincimi kaybettim. Şimdi diyeceksiniz ki deliği mi tutturamamış? O kadar basit değil. Delikle uzaktan yakından alakası yok. O bölgeyle alakası yok. Şimdi burada özel alan, Alaturka tuvalet. Burada ise ortak alan. Pisuvar ve lavabo var. Bu saygıdeğer kişilik pisuvara sıçmayı tercih etmiş. Hem de öyle böyle değil. Kedi ölüsü gibi. Yatırmış oraya öylece. Hani derler ya haftalarca tutmuş tutmuş. Evet, haftalarca tutmuş tutmuş. Ve getirip bizim oraya bırakmış hepsini. Tabii anlam veremiyorsun. Neden? Çünkü yerine yapmak daha kolay. Pisuvara yapmak daha zor. Pantolonunu indirdin, geri geri yanaşacaksın, yarım çökeceksin. Ve hepsinden önemlisi zamanlaman çok iyi olacak. Neden? Çünkü ortak alandasın. Kapı karşıda. Her an biri girebilir. Ne diyeceksin? Hoş geldiniz mi? Diyeceksin. Yani bir adamın bunu yapması için böyle bir amaç edinmesi, başarmak için de çok istemesi ve çok çalışması lazım. Belli ki çok istemiş, çok çalışmış ve gelip bizim orada başarmış. Tabii o gün orada çalışmayı bıraktım. Çünkü böyle fantastik heriflerle daha fazla uğraşamayacağımı düşünmüştüm. Mesleki seçim konusunda da o güne kadar çok aceleci davranmıyordum ama O gün orada çalışmayı bırakınca o konuda da acele ettim ve seçimimi senaryo yazarlığından yana yaptım. Yani o güzel bahar sabahında herif geldi, tek bir hareketle hayatımın yönünü değiştirdi.